Evet, biliyorsunuz benim evin her tarafı çok güzel falan filan. Ama bir tek neresi kötüydü? Şeyi kötüydü. Ne derler ona? Buzdolabı kötüydü. Öbür evden kalma. Şimdi biraz taşladım. Bunu yarın randevu almıştık. Yarın yapacaklardı hesapta. Parayı peşin istediler. Parayı peşin istedikleri için ben de kızdım. Şimdi her türlü malzemeyi aldım. Kendim yapıyorum. Şimdi sizlere malzemeleri göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi her türlü malzemeyi aldım. Şimdi ne yapıyorum? Kendim yapıyorum. Ne derler? Aslana sormuşlar. Ensen kalın. Niye ensen kalın? Her işimi kendim yaparım ondan demiş. O hesap. Ben de kendi işimi kendim yapıyorum. Şimdi taşlama yapıyorum. Taşlama demin biraz yaptım. Şimdi tekrar devam edeceğim. Seyyar kablo alıp halledeceğim. Seyyar kablo lazım şimdi. İçeriden alıp halledeceğim. Çünkü macun kalın kaçtı. Kalın kaçtığı için mecburen ilk önce taş motoruyla taşlıyorum. Ondan sonra kalın zımpara, ondan sonra ince zımpara, ondan sonra da en son şu boyalar. Olay bu. Daha ucuza mal oluyor ve hiç de acelem de yok. Yavaş yavaş yapacağım. Demek ki aslan doğru yapıyor. Her işini kendi yapıyor.